Merhaba arkadaşlar, herkese saat kaç? 8. Güzel bir İstanbul sabahından günaydın. Saat 8 olduğuna emin değilim, yanıltı olabilir. Bu marka model motoru niye tercih ettiğim konulu bir video çekmek istedim. Daha doğrusu bir arkadaşımdan çok güzel bir öneri geldi ve bana çok mantıklı geldi. Ben de bunu uygulamaya karar verdim. Öncelikle büyük ihtimal kanalı takip eden ya da motor sevgisi olan bir seyirciyseniz çoktan şu öndeki alandan, teknik ismini hatırlayamadım. Gidon, kadran, panel olabilir. Ana ne kadar güzelmiş. Polis aynasında da kör nokta var. Çok hoşuma gitti. Bunu Yamaha YZF R25 olduğunu hani biliyor olacaksınız. 2004 model. 0 aldım. Sıraya girdim. Sıram geldi ve teslim aldım. Beklemek bazen çok zordu. Ama bunu almak değdi. Bir an bir umutsuzluğa kapıldım. Farklı modellere yönelecektim ki arkadaşım bu kadar bekledin, bekle, başın, daha doğrusu kafan rahat olsun. Çok haklıymış. Kendisine buradan teşekkür ederim. Koca yürekli Afrika Twin sürücüsü. Yani sürmediği motor yok zaten, o ayrı bir konu da. Güncel motoru. Ha bir de Forza'sı var. Ne Forza'sı be? XADV. Bu motoru niye aldım dersen sayın kardeş dinleyici abi neyse artık kendini nasıl konumlandırıyorsan. Hı, geçmedi vites be. Heh. Niye kendimi böyle beklettim değdi dersen, bir kere şu zamana kadar bana bir tane bile sıkıntı çıkarmadı bu arkadaş. Parça kalitesinden tut performansına, bana yaşattığı hani hazza kadar çok güzel bir motosiklet.
Yani racing sınıfına başlamak için ideallerden olabilir. Çünkü çok araştırdım, çok inceleme videosu izledim. Hani zaten küçüklükten beri hayalimdi racing motosiklet almak. Yani piyasaya son zamanlarda çok fazla ürün girdi. Ürün gamı çok arttı. Fakat şu yetkinlikte ben şahsi düşüncem bulabileceğimi düşünmüyorum. Özellikle hani servis alanının çok geniş olması, malzeme kalitesini zaten hani gören biliyor, bilen duyuyor, duyan bir başkasına söylüyor. Bu şekilde ilerliyor süreç. Fakat hani bu bana yaşattığı keyif cidden çok güzel. Şey kısmından da haklılarmış. Bunu kullanana kadar tahmin etmiyordum. Alt devirleri evet ölü mü? Ölü ama üst devirleri var ya. Bomba, bomba, alev. Böyle fıtı fıtı fıtı. O hızlandırıyorsun ya o. Ama gerek yok. Yüksek devir görmeye gerek yok. Ana kim bu yakışıklı? Yine ben. Ana ben. Bir daha bakayım. Hop ben. <laughs> Ama gölgem de güzel ha. Baksana maşallah. Çık.